Arkadaşlar bugün yanımda Musab var. Parktan arkadaşım şu an parkta ses de gelebilir.
Ben ateş olsam lütfen.
Ses de gelebilir, tamam sen ateş olsun. Ama bak bu kız ya böyle.
Çok reklam çıkıyor.
Bu ucuzluk başka yerde yok. 26-30 Mayıs tarihleri arasında vanililere özel dökme kuru soğanın kilosu 3 lira 89 kuruşa.
Ya şu modları da kapatalım. Ama bu arada ama buz da kız ya. Neyse. Polis.
Ha, bunu oynayalım bakalım nasılmış.
Başlayalım. Abi dur. Hadi.
Oy.
Ben buyum hadi. Ben gidiyorum arkadaş.
Allah, biraz yavaş gidiyorsun.
Şu an ilk buzum ben. Bir buz, ilk buz başlıyor.
Şimdi hızlandım. Oradan zıpla.
Ay bekle, nasıl zıplıyorum?
Şöyle zıplıyorum. Ben sana göstereyim mi?
Göster.
Dur bak.
Ha, bu ateş olduk. Hayır, şu olalım.
Dur bir ben sana göstereyim mi?
Evet.
Şöyle bak.
O nasıl yaptın? Ha, ben bu oyunu bilmiyorum. Aa.
Şu yukarı gösteren ok tuşu bak.
Hayır.
Retro'ydu.
Neyse. Hadi başlayalım. Hadi başlayalım. Hadi başlayalım.
Bak şu ok yukarı gösteriyor ya, ona basarak zıplayabilirsin.
Tamam.
Ama karda buzda zıplanmıyor. Oradan git git git.
Ve şurada.
Şuraya zıpla. Hop.
Sonra.
Şimdi birazcık şuraya gel. Birazcık şuraya gel. Tamam. Ay.
Ay hayır hayır hayır.
Uy, çok korktum. Veya birazcık şuraya gel. Ha, şimdi oraya zıpla, şuraya.
Dur. Ya neden ya? Olmuyor, zıplama tuşu burada. Bunlarla zıplayabiliyor mu bu arada? Bekle. Şuradan. Şu okla zıplayabiliyor mu şu okla?
Ateş oldu.
Ateş değil, bu olacağız bu.
Ben ateşim ama.
Bir şuradan zıplayabilir miyim? Hayır hayır hayır. Bir şuradan zıplayabilir misin ya? Şunla zıplayacağım. Şunla. Şuraya. Video çekiyoruz mesela.
Buz oldu.
Niye bakayım?
Buz oldu.
Hayır, bir de dakika var ya.
Süre var.
Evet, bir de süre var. O dışından ne işe yarıyor?
Dur. Ben oynayayım mı?
Ateş değil bu. Bekle bu.
Ben ateş ol. Ben ateşim ama. Bu iki kişilik.
Bekle. Bekle.
Bekle.
Orası buz oldu ama. O ateş oradan kaysın diye. Ateş değil.
Ateş. Ateş oraya gitmeyeceğim dostum. Ha bu buradan gidebiliyordu.
Ama hani ben ateştim?
Bekle bir ha al sen oyna.
Ha.
Ben bu arada
Ben de geldim.
Oo, oraya su yaptım. Gel gel şuraya su yaptım. Bak şurayı su yaptım. Sen oradan git diye.
Tamam baş. Tamam gidelim bekle.
Sen şuraya bir zıpla.
Ya nasıl zıplayacağız?
Ben sana yapayım mı?
Dur.
Ben sana yapayım mı? Ben sana yapayım mı?
Ne? O böyle koşarsak oluyor. Şöyle yapalım o zaman.
Ben sana yapayım mı?
Bekle bekle. Bir fikrim var. Şöyle oldu. Oldu.
Şu elması al.
Hayır.
Şu elması al.
Ya oğlum sinir.
Ben sana yapayım mı oraya? Sana yapayım mı?
Ha, yap yap ya.
Topunu istiyor musun?
Topumu yok.
Evet istiyor. Hayır hayır. Evet. Ha bu arada sahibi şurada. Musab oynayabilir mi? Oynayabilir.
Ya oldum artık. Ateş misin olsun? Bekle. Bekle.
Ama ben...
Tövbe tövbe. Ya hayır, tek adam mı ya? Hayır.
Ne en başa mı?
En başa dostum. Bekle. Ben buzum, ben buzum. Ha.
Dur. Sen o ateşten zıplayacaksın.
Hayır. Bu abiciğim.
Ateşten zıpla.
Oğlum sinirlendirmeyin beni. Hayır tövbe.
<laughs> Oraya basınca tabii ki de ateş olur.
Ama ok burada.
Ben sana yapayım mı orayı?
Yap yap yap.
Oynayalım mı?
Arkana
Yedi ama.
Artık rahat oldum.
Ama bir şey esnemedim mi?
Yaptım artık be lan. Yaptım artık be lan.
Tamam.
Aa, uçak!
Bu.
Yahu uçak geliyor, kaçın. Hani ben ateştim?
Hayır. Bekle.
Maske oyununu oynayalım mı?
Ya dur bir ateşle su oynuyoruz daha. O çamura girdiğimizde ikimiz söylüyoruz ha. Onu unutma.
Nusa. Ne zaman oynayacağız?
Zıpla o çamurdan. Hop.
Hayır. Uf, Rama.
Oo, çamurun ucundaydı. O çekme çekme. O asansör seni kaldıracaktı. Sen oraya zıplayacaktın. Şöyle.
Şimdi ne olacak?
Dur bir.
Her şey olacak. Bekle.
Ay
Senin işin dostum. Sen de.
Ama
çekmiyor.
ya öyle değil. Ver ben sana yapayım mı? Hiç ağlamıyorsun.
He doğru.
Hiç ağlamıyorsun bak.
Bekle anladım.
Nasıl? Bak, ha anlamış gençler bak. Bak. Ha. Evet onu indiriyorsun. Evet, evet, evet.
Bekle sen abicim sen bir şöyle bin şuraya. Sen şöyle basınca mı? Ha dur. Bekle anladım bekle. Sen şu.
O da zıpla.
Bekle bir dur.
Hiç ağlamış gibi değilsin.
Sen benim fikrimi daha görmedin dostum. Daha tövbe tövbe. Daha sen benim fikrimi görmedin. Tamam mı? Abicim sen şuraya bir gel. Biz de şöyle şuraya itelim.
Ya ben ha, çok alıyorum ben.
Sen yap, sen yap.
Çok biliyorum.
Evet,
Bak bak izle.
bak şimdi.
İzle izle bir bak.
Bak.
Bak izle bir. İzle bir öğren. Ya bir izle bir öğren bak.
Öğrenirim de ayağım kayıyor.
Bak. Hop şöyle.
Ayağım kayıyor.
Orada benim yaptığım gibi zıpla şurada.
Dur.
Ateş değil.
Ne oldu? Ne oldu?
Ateş oldu.
Ne oldu?
Ya şuna bas.
Hayır bak.
Ay dur. Pardon pardon. Ateş şuraya bir çekilsin.
Bir dur ya.
Sen şuraya bas. Sen şuraya bas. Ha dur orada dur orada. Ben şimdi oraya geleceğim. Oo yardırsın ateş.
Böyle atlar mısın?
Zıpla oradan. Şimdi oraya buton kafa. İkiniz birlikte itin onu.
Allah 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 Allah.
Sen de gel.
Gel bakalım hadi.
Müsün? Abi sen değil şu. Sen gel.
Sen şuraya zıpla ateşle.
Oğlum tövbe tövbe.
Fişe çok az kaldı he. Hop. Şimdi ilerle ateşle ilerle.
Şu an şu buzla ateşi aynı anda yutmak istiyorum. Sen gel. Oh. Al lan.
Ya ben sana yapayım orayı.
Ya ben yapayım. Ben yaparım. Ben aslan. Hayır.
Aa, kapılar orada.
Sen git şuraya. Abi sen git.
Ateşle yürü yürü. Ateşe git. O ve finito.
Abi. Yes. Yes. Arkadaşlar videoyu burada durduruyorum. Güle güle.